Ağırlığını ölçüyoruz. Tam dört kilo çıkıyor. Arkadaki temiz su haznesini doldurduk. Şimdi ölçelim ağırlığını. dört nokta sekiz çıkıyor. Çalıştırırken hafif geriye doğru alıyoruz. üç tane düğmesi var. Açma kapamaya basınca kendi zaten otomatik gidiyor.
Otomatik güç modu.
Geri çekerek yapabiliyorsunuz. Modunu değiştirme buradan.
Ekonomik güç modu.
Ekonomik,
Maksimum güç modu.
maksimum,
Otomatik güç modu.
otomatik güç modu olarak devam ediyor. Gördüğünüz gibi kendi öyle gidebiliyor. Hiç ağırlığı yok.
Cihaz kapanıyor.
Kapatırken de bu şekilde.
Cihaz kapandı. Şarj işlemi başladı.
Temizleme silindirini evet bu şekilde takıyoruz. Tık sesi geliyor. Tekrar geriye doğru çekiyoruz. Evet ve çok kolayca çıkarıp takıp temizleyebiliyorsunuz. Ekstradan temizlemek isterseniz. Kendisi temizliğini kendi yapıyor zaten.